Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı hem çok kolay hem de çok basit ve hızlı ilerleyen bir model. İki sıradan oluşan bir model. Ben burada üçünü bir almaya almadım. İki kere de aldım. Daha muntazam ve daha düzgün durması için. Siz nasıl kendinize uygunsa o şekilde kullanabilirsiniz. Zincir sayılarını her zaman söylediğim gibi el ayarınıza göre değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde bana uygun olduğu için bu şekilde ördüm. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir model. Yazlık, bluz, hırka, yelek, bebek ürünleri yapabilirsiniz. Dekorasyon amaçlı ürünler de yapabilirsiniz. Örtüler de yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. Modelimizde göstermek istediğim kadar yapacağım ben. Zincir benim için yeterli. Tam şu zincirime bir tane sık iğne yapıyorum. beş tane zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincirime bir tane trabzan yapıyorum ama bitirmiyorum. Bu şekilde kalıyor. Yanındakine de aynı şekilde bir tane trabzan yapıyorum. Hepsini bir almaya alacağım. Üçünü bir almaya. Bu şekilde beş tane yine aynı şekilde zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirime bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirime bir trabzan yapıyorum ama bitirmiyorum. Bu şekilde bekletiyorum. Yanında iki tane ikincisini yapıyorum ve üçüncüsünü. Üçünü bu şekilde bir almaya alıyorum. Ve bu sıramı bu şekilde bitiriyorum. beş tane zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincirimi sık iğne yapıyorum. Modelimizde bir sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Karşısındaki zincire de aynı şekilde bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Tam şu kısma bir tane trabzan yapıyoruz. bir, İki tane zincir çektim. Bu boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Arasına da bir tane zincir. Karşı tarafına da bir tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Bu sık iğnemin üstüne bir tane trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Karşısındaki üçlü trabzanımızın olduğu yere bir tane sık iğne, bir zincir, bir sık iğne. Bu şekilde bu sıramı ilerletiyorum. İki zincir, bir trabzan, iki zincir, bir tane sık iğne, bir zincir, bir sık iğne. Bu şekilde bu sıramızı ilerletiyoruz. İki tane zincir çektim. Bu sık iğnemin üstüne bir tane trabzan yapıyorum. Üç tane zincir çektim. Tam bu dibindeki yuvaya bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu bir tane zincirime sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu trabzanımızın sağına bir tane trabzan yapıyoruz. Ama bitirmiyoruz. Aynı şekilde bu şekilde alttan alarak bir trabzan yapıyoruz. Ve solundan alıyoruz. Hepsini bir almaya alacağız. beş tane zincir çektim. Tekrar aynı şekilde sağından bir tane trabzan, tam bitirmiyoruz. Üçünü bir almaya alacağız çünkü. Trabzanımızdan bu şekilde altından geçirerek bir trabzan yapıyoruz. Ve solundan üçe tamamlıyoruz. Hepsini bir almaya alıyoruz. beş tane zincir çektim. Bu boşluğa sık iğne ile tutturuyorum ve bu sıramı bu şekilde bitiriyorum. beş tane zincir çekiyorum. Sağına bir tane trabzan almadan tutuyoruz ve trabzanımızın altından geçirerek bir tane trabzan ve solundan ve üçünü bir almaya alıyoruz. Sıra sonuna geldim. Zincirime iki adet trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekip geri dönüyorum. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. İki tane zincir, buraya aynı şekilde bir tane trabzan yapıyoruz. Bir, iki tane zincir, buraya bu boşluğa bir tane sık iğne, bir zincir, bir sık iğne yapıyoruz. Bir, iki tane zincir, bir trabzan, iki zincir yapıyoruz. Bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne. Bu şekilde bu sıramızı ilerletiyoruz.
Bir tane zincir çektim. Buraya bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Modelimizi burada kurmaya başlıyoruz. Tekrar üç tane trabzan almıyoruz. Trabzanımızı sadece şu şekilde topluyoruz. Altından geçiriyoruz ikinci trabzanımızı ve üçüncü trabzanımızı. Ben bu şekilde iki tane birden alıyorum. Sonra hepsini bir alıyorum. Daha düzgün duruyor. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu boşluğa sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sağına bir trabzan. Toplamadan bırakıyoruz. Trabzanımızın altından alarak yapıyoruz trabzanımızı ve solundan önce ikisini sonra hepsini bir almaya alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. beş tane zincir çektim. Buraya aynı şekilde sık iğne yapıyoruz. Bir zincir, sık iğne. iki tane zincir çektim. Trabzanımızı yapıyoruz ve bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bu şekilde zemini hazırlıyoruz. Sonra modelimizi kuruyoruz. iki zincir, bir trabzan, iki zincir. Bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne şeklinde yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.
İki tane zincir çektim, sıra sonuna geldim. Bir tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar iki tane trabzan yapıyoruz burayı. beş tane zincir çektim. Sağından bir tane trabzan alıyoruz. Bitirmiyoruz. Bu trabzanımızın altından geçiriyoruz. Bir tane trabzan alıyoruz ve solundan alıyoruz. Sonra şu iki tanesini bir ve hepsini bir almaya aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.